Ee, Ayben, bugün Edebiyat Haftası'nda hangi şairimizi işliyoruz?
Necip Fazıl Kısakürek e, hani ele alacağız bu hafta. Onun hakkında konuşacağız.
Hı hı.
Onun şiirlerinden bahsedeceğiz, eserlerinden, hayatından.
Çok güzel. Necip Fazıl Sultanı Şuaralardan biri. Çok önemli ve değerli bir yazarımız, e, İslamcı ideoloğumuz, e, şair ve romancımız, aynı zamanda oyun yazarımız.
Aynen kesin. Aynen.
Yanılmıyorsam daha önceki yaptığımız yazar şairler gibi yine çok yönlü, perspektifi yine çok geniş, hayat hikayesi ve macerası upuzun olan bir şair.
Aynen kesinlikle. Hani gene her yönüyle. Zaten çoğu şair yani eski şairlere baktığımızda dediğin gibi her yönden şiiri ele almışlar hani.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Peki bize şöyle bir Ahmet Necip Fazıl Kısakürek hakkında birazcık şöyle bir ön izlenim bilgi verebilir misin?
Mesela
Yani Necip Fazıl kimdir? Şöyle birazcık bir öğrenelim, onun hakkında bilgi sahibi olalım.
tamam. Ee, Necip Fazıl Kısakürek yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dört günü İstanbul'da doğdu. Hani babası Abdülbaki Fazıl Bey, annesi ise Medya Hanım'dır.
Hı hı.
Dini eğitimini babasından alan Necip Fazıl öğrenimine mahalle mektebinde başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz on iki yılında ise Gedikpaşa'daki Fransız Frerler Okulu'na girdi. Bir süre sonra bu okuldan ayrılarak Amerikan Koleji'ne kaydoldu.
Hı hı.
Ve hani burada gördüğümüzde farklı farklı okulları okullardan eğitim aldığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir süre sonra bu okuldan ayrılarak hem işte fakat bu okuldan atılması üzerine yani Amerikan Koleji'nde atılmış. Onun üzerine eğitimini Emin Efendi Mahalle Mektebi'nde devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Ardından önce İstanbul Büyük Reşit Paşa Numune Mektebi'ne orada oradan da Rehberi İttihat Okulu'na gitti. Ailesinin Heybeliada'ya taşınmasından dolayı Heybeliada'da Numune Mektebi'ne geçti.
Hı hı.
Daha sonra ise Mektebi Fünuni Bahriye-i Şahaniye'ye girdi. Hocalar arasında Yahya Kemal, Hamdullah Suphi gibi isimler vardı. Şiire olan ilgisini artan, aynen kesinlikle o iki yazar da çok önemli.
Hocalar da çok önemli. Hı hı. Hı
Şiire olan ilgisi artan Necip Fazıl'ın Nihal isminde haftalık bir de, hani dergi çıkardı.
hı.
Zaten hani Yahya Kemal'den ve Abdullah Sibi gibi isimlerden esinlenmiş büyük ihtimalle. Ondan sonra dergi çıkarmış.
Hı
Ve çünkü farklı okullara da giderek oradan farklı şeyler yani eğitimler edinmiş mesela. bin dokuz yüz on iki yılında Darülfünun Felsefe Şubesi'ne kaydoldu. Bu okulda birçok ünlü edebiyatçıyla tanıştı. Yeni Mecmua dergisinde şiirleri yayınlandı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında aldığı bursla hani Paris'teki Sorbonne Üniversitesi'ne girdi. Burada Henri Bergson'la tanıştı.
Türkiye'ye döndükten sonra Felemenk Bahri, Sefit Bankası'nda ve Osmanlı Bankası'nın çeşitli şube, şubelerinde çalıştı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda İş Bankası Ankara Şubesi'nde görev yaptı. Gene geçmişine baktığımızda hani aldığı eğitimlere yani girdiği yerlere baktığımızda banka geçmişi de var, yazarlık geçmişi de var, dergi geçmişi de var mesela. Çok farklı yönlerinde ele almışız. Ee, Necip Fazıl yirmi dört yaşındayken yayınladı, yayınlandığı ikinci şiir kitabı Kaldırımlarıyla tanınmıştır.
Evet. O kaldırımlar zaten e, kendi daha sonradan da lakabı olacak bir e, kitabı yayınlıyor.
bin dokuz yüz otuz dört.
Kaldırımları yayınladıktan sonra Kaldırımlar şairi lakabıyla da bütünleşiyor Necip Fazıl Kısakürek.
Aynen. Hı hı.
Öyle onun için e, farklı bir dönüm noktasıdır. Bir de Necip Fazıl Kısakürek'in hayatını inceleyecek olursak aslında Abdülhakim Arvasi öncesi ve e, sonrası diye de bakabiliyoruz. Yani belli bir duruma kadar e, Osmanlı dönemlerinde mesela doğumu yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz dört, daha Osmanlı henüz var. E, ölümü bin dokuz yüz seksen üç, yani seksen e, dönemindeki o darbe çatışma dönemlerini de görmüş. Belli bir süreye kadar farklı bir ideolojideyken e, Arvasi ile tanıştıktan sonra e, İslami ve daha çok e, tanıdığımız Necip Fazıl görüşüne doğru yöneliş içine giriyor. Ama bu yirmi dört yaşındaki e, kaldırım şairi lakabını almasıyla beraber, yani o kaldırımlarla beraber, bütünleşmesiyle beraber artık Necip Fazıl'ın yavaş yavaş edebiyat sahnesine güçlü bir şekilde çıktığını görebiliyoruz.
Aynen, kesinlikle öyle.
Hı. Peki e, bu kaldırımlardan sonra nasıl bir süreç izlemiş?
Ee,
Başka hani ne vardır? Kaldırımlardan sonraki eserleridir ya da onun hakkında başka elimizde bir araştırmamız var mı?
Tabii var. E, oradan devam edeyim ben. bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar sadece şair olarak tanınmış ve o devirde Türk basınının merkezi olan Babıali'nin önde gelen isimleri arasında yer almıştır.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz otuz dört yılında Abdülhakim Arvasi ile tanıştıktan sonra büyük bir değişim yaşayan Kısakürek.
Hı hı.
Yani dönüm noktası gördüğümüzde Abdülhakim Arvasi ile tanışması hani vesile olmuş yani.
Tanışması. Evet. Ondan sonra zaten e, Necip Fazıl'ın e, ideolojik anlamda öncül olduğu noktalara doğru yavaş yavaş gidiliyor. Yani şiirlerinde İslami, milli unsurların yoğun kullandığı ve e, kendine ait e, izlemiş olduğu bir yol görebiliyoruz.
Evet, aynen, kesinlikle öyle. Ee, hani bunun, yani büyük bir değişim yaşayan Kısakürek bin dokuz yüz kırk üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz arasında beş yüz on iki sayı yayınlanan Büyük Doğu Dergisi yoluyla İslamcı görüşlerini kamuoyuna duyuran ve Büyük Doğu Hareketi'nde ön- önderlik eden bir şairdir.
Hı. Evet. O Büyük Doğu Hareketi zaten e, onun kendi düşüncesiydi.
Dergi
Yani düşüncesi dediğim daha doğrusu hani ideoloji zaten genel olarak bilinen bir şeydi ama Doğu, e, Büyük Doğu hayali vardı. O dergiyi hayata geçirdi. E, hatta dönemde Adnan Menderes hükümetinden destek olarak, maddi olarak destek de aldığı oldu. Yani bu dergi ayakta kalsın, e, icraat yapılsın gibisi de. E, ve e, tabii ki de Büyük Doğu Hareketi dediği zaman İslami bir hareket e, temel başta oluyor. E, o yüzden de o dönemin en büyük e, tehlikeli akımlarından biri materyalizm e, ve komünizm gibi akımlara karşı da Büyük Doğu Hareketi'ni e, ortaya koymuştur. O yüzden genellikle antikomünist ve e, daha çok işte milli unsur ve aynen, aynen, aynen.
Antisemitizm mesela yayınla hani, hı hı, aynen.
Yani hem milli hem e, İslami olarak e, sivrilen ve öne çıkan bir karakteri bu Büyük Doğu dergisini de e, kendinde bağdaşlaştırmıştır. Yani bütünleşmiştir o dergiyle beraber ki en büyüğü tabii Abdülhakim Arvasi ile tanışması ve daha sonra böyle bir projeye geçmesi olmuştur.
Aynen. Aynen, kesinlikle. Hani zaten tü- sen de dediğin gibi çeşitli akımlarda hani yayılmasında öncü edinmiş.
Hı hı,
Türkiye'de ise anti-Semitizmin yayılmasında öncü bir rol oynamış.
hı hı, hı
on yedi Eylül bin dokuz yüz kırk üçte Büyük Doğu Dergisi, dergisinin ilk sayısını çıkardı. Dergi zaman zaman kapadı, yani kapatıldıysa da bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar da yayın hani yayın hayatına devam etmiş.
hı,
Sonra zaten hani bir dakika bakıyorum. Hani vücudunun omuzlarına yüklediği yükü daha fazla kaldıramayan Necip Fazıl Kısakürek yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üç yılının bir gece yarısında demek böyle ölünüyormuş cümlesinin ardından Hakk'a yürüdü.
hı hı.
Dualarla Eyüp mezarlığına defnedilen şair ömrü boyunca hakikati aramış ve bunun gururuyla kendisinden sonra gelen genç şairlere örnek oluyordu.
Evet, mekanı cennet olsun. Gerçekten çok önemli şairlerimizden, ideolojisi olan ve e, kendine ait bir e, yol çizmiş önemli şahsiyetlerden biridir.
Aynen, kesinlikle. Hı hı.
Şimdi tabii e, çok e, büyük bir kültürün temsilcisidir. Özellikle tasavvufi düşünceyi izlemeye başladıktan sonraki yazdığı şiirler, e, hayata geçirmek istediği projeler ve e, öncülü e, yapmak istediği bir takım şeyler onu e, hala gelecek kuşaklarda önemli bir şair ve önemli bir düşünür olarak kabul edilmesini sağlıyor. Yani bu düşüncede ve bu inançta, bu yapıda olan kişiler hala Necip Fazıl'ın sözleriyle hareketini devam ettiriyor ve besleniyor.
Evet, kesinlikle. Zaten hani demiş ya genç şairler örnek oluyor diye.
Ee, hı hı,
Hani yani bayağı ünlü de tanınmış yani örnek bir insan haline gelmiş.
aynen öyle. Hı hı. Ve e, şöyle bir şey vardır. Genellikle tabii bizim toplumumuzda pek bir bazı noktalar bilinmez. Mesela e, Neyzen Tevfik hepimiz hani şey olarak biliriz.
Hı hı.
İşte alkol tüketir, işte biraz daha rahattır filan.
Hı hı.
En yakın arkadaşı Mehmet Akif Ersoy'dur.
İşte hani hı hı.
Mehmet Akif Ersoy da İslamcı şairlerimizden ümmetçi e, görüşleri benimsemiş. E, İstiklal Marşı şairimiz. Hatta bir dönemde e, Kur'an'ın tefsiri ve meali için çalışmalarda bulunması istemiştir. Ama belli kelimeleri bir araya tam olarak getiremediği için bu e, şey hani o kelimeyi koysam bu kelime tam olmuyor gibisine düşündüğü için e, bu iş tabii daha sonra Elmalı Hamdi Yazır'a kalmıştır. Kendisi birkaç tane nüsha da çıkarmış olsa da onları piyasaya sürmemiştir. Yani bu kadar donanımlı bir Mehmet Akif Ersoy'la e, sanki hiç yan yana gelemeyeceğini düşündüğümüz bir Neyzen Tevfik arkadaştır. Yani farklı görüşler aslında arkadaşlığa, dostluğa, ondan sonra birlik beraberliğe, kardeşliğe engel değildir.
Hı hı.
Necip Fazıl'ın da en yakın arkadaşı kim biliyor musun?
Kesinlikle. Hı. Kim?
Nazım Hikmet.
Nasıl? Ya işte hani <laughs> işte birbirlerine esinleniyorlar bu farklılıklar yönüyle aslında.
<laughs> Yani düşünebiliyor musun? O dönemin komünist komünist akımlarının yani öncüsü Nazım Hikmet ki fütürist, fütürist akım yani gelecekçilik, işte taki taki tak tak, işte makineleşmek istiyorum gibi bir e, şiirin yanında aynı zamanda coşkun ve e, halkı harekete geçirebilecek işte ben yanmasam sen yanmasan nasıl çıkar karanlıktan aydınlığa diyen Nazım Hikmet bir tarafta da e, Sakarya türküleriyle, Kaldırımlar şiiriyle ve tasavvufi kelimeleriyle ortaya çıkmış bir Necip Fazıl Kısakürek o dönemde çatışmanın yoğun olduğu dönemde bile arkadaşlıklarını devam ettirmişlerdir.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Hı hı. Hı hı. Evet. Aynen işte eskiler dedim ya bu şeye örnek aslında bizlere. Şimdi baktığımızda insanlar sürekli bir ayrım içinde, birbirlerine düşman halinde.
Hı hı, tabii ki de.
Hani fikirleri mesela farklı olsun hemen birbirlerine böyle hani düşman oluyorlar, çatışma haline giriyorlar.
Hı hı,
Yani birbirlerine saygı duymak yok insanlar eskisi kadar.
maalesef.
Hani o farklı şeyde dost olan insan sayısı çok az diyebilirim yani.
O çok azaldı. Halbuki e, şey yani bu dediğim gibi ben edebiyatta da biz bunu çok görüyoruz.
Geçmişte kaldı biraz da. Hı hı.
Ya işte atıyorum solcuysa sadece şo- solcu şairi iyi zannediyor ya da sağcıysa sadece sağcı şair benimsiyor.
İşte aynen.
Halbuki bunlar bizim değerimiz yani bu yazdıkları kitaplar, e, yazdıkları yani mesela şimdi Necip Fazıl Kısakürek'i kendi görüşün olmadığı için ne kadar küçültmeye de çalışsan İslam ideolog, ideolojisi olan, e, ideolog yani bu noktada bir fikri olan ve kendinden sonrakileri etkileyen, kendinden önce, öncekilerden etkilenmiş biri.
Hı hı.
E, tiyatro eserleri olan, yazı hayatı olan, şairliği olan ve siyasi olarak da bir takım hamlelerde bulunmuş biri. Bunu hiçbir şekilde e, küçümseyemezsin ve e, Sultanı Şuaralar arasında görünen ki Türk e, tarihinde çok az kişiler vardır Sultanı Şuara'da.
Hı hı.
E, onlardan biridir ve e, Eserleri çok güzeldir. Türk edebiyat tarihine damgasını vurmuş biridir. Necip Fazıl Kısakürek. Ee, ilerleyen zamanda birkaç tane anısını Nazım Hikmet'le anlatmak istiyorum.
Aynen senden dinleyelim biz de onların anılarını.
Hı hı.
<laughs> Güzel olur.
Peki böyle eserleri hakkında bize bilgi verebilir misin Necip Fazıl Kısakürek?
E, tabii ben de vereyim. Ee, E, yayınladığı ilk şiir kitabı Örümcek Ağı, hani genç yaşında kendisine büyük bir ün kazandırarak dikkatleri üstüne çekmişti.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda Osmanlı Bankası'nın İstanbul ve Adana şubelerinde çalıştı. Hani çok gezen şairin yolu Ankara'ya da uğradı. Yani hem de çok gezdiğine şahit oluyoruz mesela bu geçmişine baktığımızda.
Hı hı. Hı hı.
Gezmesinin de şiirlerine yansımasını görüyoruz hani.
Hı
bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında başlayarak tam dokuz yıl boyunca İş Bankası'nda müfettişlik yaptı.
hı.
Ee, Çıkardığı Ağaç dergisi dönem yazarlarının toplandığı bir adres oldu. Babası intihar etmiş bir yazarın ölümle hesaplaşmasını anlattı. Bir adam oyunu Muhsin Ertuğrul tarafından sahnelendi. Çıkartmış olduğu Büyük Doğu dergisindeki muhalif yazıları sebebiyle bir ay tutuklu kaldı. Hani hapisten çıktıktan sonra da fikirlerini çekinmeden belirten yazar hakkında sayısızca dava açıldı ve defalarca hapse girip çıktı.
Hı. Evet.
Gene diğer şairlerimiz gibi onun da bir hapis.
Ortak bir nokta gördün mü Ayben bu konuda?
Hı hı. Aynen orada evet.
Mesela e, dikkat edersen daha önceki yaptığımız şairlerde de gerek farklı görüşten gerek orada yani görüşünü beyan eden ve dik duruşlu olup da bir şeyleri ifade etmek isteyenlerin o dönemlerde ortak yaşadığı şey genelde ya sansür ya yasak ya da ceza
Hı hı. Aynen hep onların geçmişlerinde de zaten yani hı hı. Aynen mutlaka zaten hani görüyoruz yani geçmiş zamanda.
maalesef.
Şimdi o kadar fazla bir şey yok hani nasıl desem.
Halbuki hepsinin yani evet ya yine var bir şekilde ama o dönemlerde bu biraz daha uç noktadaymış.
Ya var tabii hani engel. Hı hı. Aynen geçmiş zamanda daha çokmuş mesela. Şimdi günümüzde o kadar fazla yok diyebilirim hani.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi insanlar hani nasıl desem bazı ya- hani herkes yazar olma şeyinde.
Yani hı hı.
Hani yazar olsunlar insan <laughs> onlara bir şey diyen yok şair olsunlar ya da başka şeyler ilgi alanlarına.
Hı. Şimdi yazar yazar olmak yaz- yazar olmak çok farklı bir şey.
Ama kimisi mesela böyle hı hı, hı hı,
Ee, belli inandığın bir e, yol uğrunda mücadele verebilmek başka bir şey. Yani bu çok farklı bir şey.
hı hı. Aynen kesin. Bir de hani söyleyeceğim mesela benim bu haftada nasıl desem hani şahit olduğum bir şey.
Hı hı.
Böyle çocuklara hitap ediyor. Mesela bir yazar var diyelim. O şey yapıyor bazı böyle uygunsuz şeyler çocukların işte böyle hani aynen yani çok ya mesela onlar yani şey yaptılar.
Evet, onu ben de denk geldim. Çok yanlış buldum.
Ona bir ceza verdiler sanırım bu hafta öyle bir şey oldu.
Hı hı.
Hani burada aslında ebeveynlerin
Şey Merve güzel bir şey söylemiş.
Günümüzde hapis yok ama psikolojik baskı var demiş. O gerçekten çok e, detaya inmemiz gereken bir durum.
Evet, kesinlikle. O en fazlası. Hı hı.
Bu var ama senin dediğin duruma da kısa bir şey söyleyecek olursam e, gerçekten bu yazı hayatı, edebiyat hayatı basit bir şey değildir.
Hı hı. Kesin.
Psikolojik baskı yapılmaması lazım.
Hı hı.
Hani kötü yazabilir, yanlış yazabilir.
Hı hı.
Belki de onun dönüm noktasıdır.
Hı
Yani kötü yazar yazar bir noktadan sonra güzel yazmaya başlar.
hı. Hı hı.
E, psikolojik baskı kurmamamız lazım. Ama ve lakin e, şöyle de bir durum var.
Doğru. Evet.
Artık öyle bir sürece girdik ki herkes yazıyor ve kontrolü çok zorlaştı.
Evet, yani o yönden. Çünkü sosyal medya var artık hani.
Yani o okudum biraz için hiç hoşuma gitmedi yani o içerikteki yazılar.
Hı hı, tek, ya benim de kesinlikle.
Hiç yakış.
Yok çünkü sen hani.
Çocuklarımız okuyor, kardeşlerimiz okuyor, ufaklar okuyor.
Hı, aynen. Hı hı, tabii.
Yani bir de yazı hayatına yeni başladıkları için biliyorsun sayfa sayısı az olması, ondan sonra görselin fazla olması ve onları sevdiği e, alegorik, sembolik karakterlerin olması lazım.
Hı hı.
E, o sembolik karakterlerde de onlara yanlış bir şey empoze ederseniz küçücük yaşta beyinleri e, bulanmış oluyor.
Ya evet, bir de travma etkisi yaratıyor çocuklardan hiç farkında değiller ama bu ilerideki zamanlar için onlar kötü bir etki yaratıyor yani. Olumsuz bir izlenim oluyor onlar için.
Hı hı.
Çünkü ebeveynler aslında kitap alırken bile burada bir dikkat etmesi gerekiyor. Kendinden önce de okuması gerekiyor.
Doğru.
Yani çocuklar kendileri gidip aldığında bilemiyorlar mesela. Kendileri hani ya- yaşlıları olarak. Burada ebeveynler devreye girmesi gerekiyor belirli bir yaşa kadar.
Devresi, devreye girmesi gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var.
Aynen. Hı.
Şimdi böyle önemli şahsiyetleri aslında bizim yani e, misal nasıl anlatayım? En güzel örneği şöyle verebilirim. Biz okuma yazmayı öğrenmesini çocuklarımızın çok istiyoruz. Ama ve lakin okuma yazma öğrenmiş çocuğumuz hakkında bir hayalimiz yok. Mesela çocuk diyelim ki birinci sınıfta okuma yazmayı erkenden öğrendi mi bir alkış, bir mutluluk, bir e, kıvanç duyuluyor.
Evet.
Ama önemli olan e, şey şu, çocuğa okuma sevgisini aşılamamız lazım. Onda da hata şöyle yapılıyor. Şimdi misal Necip Fazıl'ın Çile, Kaldırımlar ya da işte daha önce de e, işte Abdurrahim Karakoçlar'da anlattığımız, Can Yücel'de anlattığımız nice güzel kitaplar var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunlar çocuklara ağır gelir.
E, tabii aynen.
Onların yaşına uygun kitaplar öncelikle seçilmeli. Tamam mı? Mesela birinci sınıfta çocuğun okuyabileceği kitap, ikinci sınıfta, üçüncü, beşinci. Artık liseye geldiğimizde edebiyat dersleri vuku bulduğu vakit insanlara e, Necip Fazıllar, Nazım Hikmetler, Sabahattin Aliler, e, Cahit Zarifoğulları, ondan sonra e, Abdurrahim Karakoçlar, Can Yüceller e, ellerine verilmesi lazım. Yani edebiyat dersi gören bir kişinin e, üstünkörü bilgiler yerine Necip Fazıl'ı zaten e, içerik olarak bilmiş olması lazım.
Yani kesinlikle çocuklar aşılamak gerekiyor işte bir yerden.
Tabii ki de.
Bir yaşlarına uygun seçmek gerekiyor kitapları.
Tabii ki. Yaşlarına uygun seçip e, vites arttırmamız lazım.
Çünkü herkes algılama kapasitesi şey farklı.
Biz Türk toplumu vites arttırmıyoruz. Biz genellikle e, okuma yazma konusunda istikrarlıyız. Yani filancanın çocuğundan daha çabuk öğrensin, şöyle yapsın, böyle yapsın.
Karşılaştırma çok.
Amenna ve sattak. Bu konuda gerçekten çok hırslı bir toplumuz.
Hı hı.
Ama devamı yok.
Evet.
Yani o çocuk bir yaşta şey olması lazım.
Yok.
Kendi yaşına uygun kitap, ardından yavaş yavaş gazeteye geçmesi lazım. Gazetede bile kendi alanıyla alakalı, çocuklara uygun e, gazeteler de var. Bir ara bilim dergileri çıkıyordu. Çok destekliyordum. Küçükken ben de alıyordum hatta.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra yavaş yavaş haberlere, ondan sonra yavaş yavaş kendiyle alakalı hobi varsa tenisi, futbolu, basketbolu takip ediyorsa onları da okumalı ki bu şekilde insan vites arttırarak eğitim ve kültür hayatında gelişmesi lazım.
Ya kesinlikle bir de hani acele etmeye gerek yok yani çocuğa küçük yaşta bu kadar bilgi yüklemeye gerek yok hani.
Hı hı.
Yavaş yavaş her şeyi öğrenecek. Doğru zamanda doğru yerde öğrenmesi gerekiyor sadece.
Doğru şey. Evet. Mesela şu da çok doğru. Merve arkadaşımız yine güzel bir şey söylemiş.
Hı hı.
Ee, çocuğa uygun kitaplar seçilirken çocuğun da kendi seçimi de çok önemli.
Aynen. Tabii ki.
Hı hı. O da çok önemli.
Yani çocuğa da. Hı hı.
Yani e, çocuğun da misal e, kitapçıya gidip ona geniş bir zaman ayırmamız lazım. Aynı oyuncak seçme sevincini çocuğa vermemiz lazım. O kitapçıya gittiği zaman anne beni burada biraz bırakın siz A V M'de e, alışveriş merkezinde şurada burada gezinin ben kitapçıda kendime uygun kitabı seçeceğim demesi lazım.
Aynen kesinlikle. Yani çocuğa bunu aşılamak gerekiyor. Bir de hani sadece çocuğa oku yap demek gerekmiyor.
Hı hı,
Ö- Senin ilk önce bir hani örnek olarak ona göstermen gerekiyor ki çocuk ondan sonra kendisi de yapsın.
hı hı, hı
Çünkü çocuk gördüğüne daha çok şey yapıyor böyle aşina oluyor.
hı, hı.
Anne baba yani o ev içinde böyle istekli bir şekilde kitabı okursa çocuğun yanında okuma saatleri olursa zaten çocuk kitapları sever. Ama mesela böyle baktığımızda ev ortamında bir okuma şeyi yoksa, hevesi yoksa, herkes zorla okuyorsa böyle isteksiz ya da hiç kimse okumuyorsa e çocuk da bundan etkileniyor fazla bir okuma alışkanlığı kazanmıyor işte.
Doğru. Hı hı. Orada sorun olur.